She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Hepinize yerden selamlar videolar. Videolar bugün sizlerle birlikte YouTube Türkiye'de ve Brawl Stars'ta hiç olmayan bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda Brawl Stars'ta hiç kimsenin videonu hiç kimse, yani YouTube Türkiye'de hiç kimse videosunu çekmediği Brawl Stars'la ilgili bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi son gelen güncelleme ile birlikte birçok harita değişti ve yeni haritalar eklendi ve yeni nesne eklendi. Bunları geçtik. Yeni karakter Surge. Yeni karakter, pardon bu görevmiş. Pardon. Yeni karakter Surge geldi ve onun kostümü olarak ismini bilmediğim Mecha Şövalye Surge geldi. Bunlar güzel ama bakın iyi dinleyin. Ama geçmeyeceğim. İlk önce bu video özel abone ol butonunu kırın. Bu video özel abone ol butonunu kırın videolar. Bir de kırdınız mı? Bir de like butonunu, bu video özel like butonunu kırın ki bunun gibi daha bir sürü videolar gelsin. Kırdıysanız hemen geçelim isterseniz. Bu videoda Brawl Stars hiç bahsetmediği bir şey. YouTube Türkiye'de, YouTube dünyada da hiç çekilmeyen bir video. Bildiğiniz gibi yine istediğim gibi Mecha Şövalye Surge falan geldi. Ama Brawl Stars'ın söylemediği bir yeni derken söylemediği bir şey vardı ucunda. Ve bunu ben fark ettim. Bildiğiniz gibi Nani karakterini hep kötülüyorlardı. Şimdi Nani'ye geçelim. Bildiğiniz gibi Nani karakterini hep kötülüyorlardı. Böyle Nani çok kötü, hiç oynayamıyorum falan diyorlardı. Çünkü Nani'yi daha çok yani böyle şey yapacakları yerde daha çok otomatik tıklıyorlardı ve yani denk gelemiyordu. Brawl Stars'ta bunu düşünerek artık bunun menzili gördüğünüz gibi böyle. Ama menzili eklenmeyen bir şey var. Gördüyseniz bakın. Bakın burada, bakın arkadaşlar burada bir durun şu video şeyini alamıyorum. Hayır. Nasıl alamıyorum? Nasıl alacağım onu peki? Nasıl göstereceğim? Benim şurada video tabletim özel şey yok vardı. O nerede? Gitmiş. Neyse. Ben buraya herhalde bir ok işareti falan koyarım. Videoya bakın. O oraya kadar gösteriyor ama oradan sonrasında sekiyor bakın. Hop bakın. Birleşiyor ve yeni şey yapıyor. Bunu arkadaşlar hiçbir YouTube dünyada hiç kimse bunu fark etmedi ve ben bunu dün fark ettim ve bugün videosunu çekiyorum.
Bakın artık karakter hareket etse bile, yani diyelim biz otomatik basıyorsunuz, hareket etse bile artık ona değiyor. Ama ultisiyle ilgili hiçbir şey değişmedi tabii ki de. Böyle atıyorsanız gidiyor bakın. İyi. Ama artık bunda arkadaşlar ultisiyle ilgili bir şey de var. Artık kırmızı ışık çıkmıyor. Bakın. Pardon, çıkıyormuş. Hop çıkıyor. Onu boş verin, onu boş verin. Onunla ilgili bir şey yok. Onu boş verin. Bakın böyle bir etrafında bir şey yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu hiçbir YouTube dünyada falan görmeyecek. Tabii şimdi benden görecekler, bunu videosunu çekecekler. Her zaman diyecekler. Sonra ben onlara dediğimde diyecekler ki hayır bunlar YouTube'da var diyecekler. Artık itiraz yok. Bu YouTube Türkiye'de yok. YouTube dünyada yok. Brawl Stars ilgili Brawl Stars kanalları hiç kimsede yok bu. Hiç kimsede yok. Şimdi benden görecekler birkaç kişi. Görecek bana diyecek ki yapacak videosunun aynısını. Ama diyecekler ki YouTube'da vardı. Yok. Kanıtı var, yok. YouTube'a yaz bakayım. YouTube'a yaz. Bakalım çıkacak mı? Ben araştırıp yaptım. Ve çıkmadı. Araştırdım o kadar. Koskocaman araştırdım. Çıkmadı. Yani bununla ilgili benden çalarlarsa videoyu onlara söyleyeceğim. Ben bunu buldum, çekmeyin diye. Yani kendim buldum bunu. Brawl Stars yeni güncellemeyle söylemedi. Dedi Nani karakterini artık geri değiştirir falan demedi. Bunu kendim buldum. Ama şimdi diyecekler ki birkaç çakal diyecek, bulacak diyecek. Ben buldum onu YouTube'dan. Ben yine şöyle bir maç yapalım ama tek tek hesaplaşma değil çünkü tek yani bu harita artık yeni şey gelmiş. Artık burada bu haritada boss var, artık boss doğuyor burada. O yüzden Nani ile de oynayamayacağım için şöyle bakın görevlere bakayım, güzel bir görev var mı? Çift hesaplaşmada utanmak. Bu olur belki. İnşallah takım arkadaşım güzel gelirse oynarım. Bu YouTube Türkiye'de yok. O yüzden bu video özel rekor like butonuna kırmızı istiyorum. Videolar bakın. Bu video özel rekor like butonu kır. O kadar çalıştık. Emeğimizi buluyor. Çalıştık derken ben onu fark ettim. Oynarken fark ettim. Bakın. Hop. Şup tiu. Gördünüz mü? Bakın hatta şu acık da yaparsam bakın. Yok. Gör. Yok bu sefer çok az olmuyor. Şimdi otomatik tıklıyorum. Bakın. Bakın bakın bakın. Hop hop hop. Bu bot galiba, anlamadım ben. Bakın de kimse, ay niye kasmaya başladı ya? Bir de bakın. Bakın arkadaşlar bu arada boss geldi. Sen alamazsın, alamazsın. Hayır, hayır, hayır. Neyse şöyle bir şeyimizi şöyle salalım.
Dön, U dönüşü, U dönüşü, U dönüşü. Uy, uy, uy. Aman da hadi. O ne lan? O bu alın. Bu ortası hep enerji. Hayır. Benim canım az. O kadar fazla değil. Ama şu iki deliyim bari. Adam yok değil mi? Burada o boss. Artık boss gelse tek atılırlar sanki. Bak gel. O tamam bana gel lan bana. Gel şunu alalım bu. Bo gel. Oğlum mesela yarı canı indirdim ya. Çok güçlüyüm lan. <laughs> Ama canım çok az yani. Çok güçlü bir karakter. Yani neredeyse hatta bu kadar, hatta buradan daha fazla vuruyor ama yavaş vurduğu için karakterler. Küm küm küm. 15 yük, 15 yük. Var ya. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. 14.000 hasar verdim. 120 hasar istiyor. O zaman ben çıkarım. Çıkarım. Gözüne yaşına bakmam, çıkarım. Elmas kapmacayla bir oynarız. Elmas kapmacada arkadaşlar artık şeyi değiştiriyorum. Bildiğiniz gibi dün ne videosu çekmiştim? Kutu açılımı videosu çekmiştim. Ve kutu falan açmıştım. Artık arkadaşlar öyle video gelmeyecek. Direkt şöyle mega kutuya biriktireceğim. Mega kutuyu açmayacağım. Mega kutu videolarda açacağım artık. Mega kutu alacağım zaman. Videolarda açacağım. O yüzden. Hop ben şu alamadım. Hayır. Sprout çok güçlü. Keşke Sprout alsaydım. Sprout da güzel karakter ya. Sevdim. Ama yani bakın. Görüyorsunuz. Yani değiştirici süperse. Değiş. Vallahi bence güzel oldu. Ben sevdim. Emz Allah bela. Emz, emz, emzik. Git emzinle oyna lan, bizle oynama. Utanmaz. Beni alana. Vallahi döverim beni alana ha. Şu. Ay, ay, ay. Ben alırım, ben elmasını alırım. Elmas, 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 elmas. Aşağı. Allah belanı versin. Allah belanı. Kaçmış. 6 yük mü? Kimseye yar etmem. Ya da yar ederim. Hayır almayın. Hayır. Hayır, bir elmas kaldı. Bir de Bale bak sinirleniyor. Ben de sinirliyim lan. Ben de sinirliyim. Onu kazanmamız lazım. Hayır. Ya bırak ya, ben Sprout oynayacağım. Sprout'u daha güzel oynuyorum. Bırak. Bırak, ben bıraktım vallahi. Yo, yo, yo. Bari şu ultimi doldurayım da atayım. Ya da dolduramayacağım bile. Maç kaybettik. Maç kaybetme case. Salak gibi kaybediyoruz ya.
En azından 2 tane, 20 tane şey aldık. Daha ne olsun? Ne olsun daha? Ne istiyorsunuz? Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar videolar. Ağzımda şunu tutamıyorum. Bakın bildiğiniz bakın en son attığım video bakın. En son attığım videodan kalanlar. Pardon. Bakın şuraya kadar açmıştık. Artık videolara bakın. Ben böyle açacağım, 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 açacağım. Bunların hepsini açacağım, açacağım. Şimdi mega kutuya, mega kutuya. Bakın mega kutuya 3 kademem kalmış. Mega kutuya geldiğimde ya da şu büyük kutuyu da açmam. Diğer videoda. Büyük kutuyu açmam. Şunu alırım ama. Şu ikisini videoda açarım. Şimdi ben ne olacaktım? SP Roid oynayacaktım. SP Roid. SP. Burası bu arada şey çok vallahi çok şey yaptım. Bu aralar çok fazla robot karakter çıkarıyor. Robot karakterlerden çok fazla çıkartıyor. Mesela en son Surge robot karakter. En son ne zaman insan karakter çıkardı hiç bilmiyorum. En son yok bilmiyorum. Bakın en son herhalde Jackie. En son Jackie. Lan Jackie bırak peşimi. Ana bakın. Bakın bu haritaya kemik gelmiş. İlk defa görüyorum. Lan bırak Jackie. Jackie Allah belanı. Benden ne istedin lan? He hayvan benden ne istedin? O video 10 dakika olmuş. Tamam burada kapatabilirim ama kapatmayacağım. Bakın sizi düşünerek yapıyorum. Bizim bu şerefsiz Jackie'yi sevmedim. Utanmaz bir de çekiyor. Çekici misin oğlum sen? Seni ben çekerim ha. Şuraya kapatabiliyoruz mu? Elmas alamasınlar. Artık elmas alamayacağınız ha. <laughs> Alamıyorlar. Alamıyorlar. Bakın ortada kaldı. <laughs> Ama şimdi kapanacak. Hayır hayır alacaklar. Lan bari bir maç kazanalım ya. Bir maç. Altı yük Jackie'de. Jackie de alındı. Jackie. Jackie sana 20 TL versem kaybetsen. Bir de arkadaşlar yaz gününde ben nasıl üşüyorum hala bilmiyorum. Yaz gününde üşüyorum şu an. Hayır. Hayır. Aferin be. Aferin be aslan Frank. Ama şimdi olacak gerizekalı. Mal Frank. Gerizekalı Frank. Bir bak bilmiyorsun Frank. Bak nasıl adamla dojladım. Şimdi ben de olacağım ama. İki yük de bende. Hayır hayır Jackie. Hayır Jackie. Jackie. Jackie'ci seni. Oğlum sana inşaat yapman lazım. Biz burada ne oynuyorsun ya? Evet videoda çok boş yapıyorum. Neden bilmiyorum. Boşum ben boş. Hayır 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 hayır. Olamaz. Olamaz bunlar. Hayır. Aa büyük maç. Hayır şunu oynayamıyor muyum? Ne diyor? 2 gün sonraymış. Neyse boş verin.
Neyse. Ne yapalım, bu videonun bugünlük buraya yeter. Son olarak bir Nani oynamak istemiyorum. Son olarak vallahi canım çekti Nani. Nani, Nani severim ben. Ama bununla değil. Savaş topu olur mu? Yok. Bakayım hangi harita? Üf. Bakın bu haritada arkadaşlar. Ay videolar. Bu haritada Nani mükemmel. Bu haritada Nani'yi oynayın. Bu haritada Rico, Nani gibi karakter. Jack almayın ya da Tara da güzel ama Jack falan çok hoş değil. Ben bakın bak bu saat Jack almış. Bu arada Jack'e bakın. Bak Nani ile şuraya geçeceğiniz ve oynayacağınız. Bakın hüp hüp hüp. Oh bir. Hayır hayır. Oh sana da kurtul. Hayır. Büyücü. Şerefsiz büyücü. İnşallah video şey telif atmazlar. Telif işte. Büyücü atarsam Allah döverim ha. Hadi gel. Hadi. Hadi ne oldu? Anam nasıl olmadı lan? Sizin şeyiniz varsa benim de bu. Neredesin lan? Ne oldu? <gasps> Beni öldürdüler. Beni öldürdüler. Hayır beni öldürdüler. Hiç utanmazlar. Terbiyesizler. İyi iyi iyi. Vuruyorum ama hiçbir şey bilmiyorum. İv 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 iv. Hayır bari maç kazanalım ne olur. Aslında arkadaşlar ben böyle aslında böyle oynamıyorum. Gerçekten diyorum ben şimdi yalan söylediğimi sanacaksınız ama oynamıyorum. Bir de çekiyorum diye birazcık saçmalayarak oynuyorum. Aslında ben böyle asla oynamam ile. Hatta dün yargı dağıttım bu haritada. Bayağı kupa kastım. Bir 1000 kupa kasmışımdır. Şaka şaka 500 kupa falan. Aslında ben asla böyle oynamam. Videodayım diye böyle oynuyorum. Şimdi bazılarınız diyecek yav he he yav he he yav he götüm götüm. İnanmayanlar inanmasın. Zor inandırmıyorum burada. Şimdi o Sandy'nin götüne lazerlerimi. Sandy karı Sandy. 27'ye 9 ne lan? Oha. Oğlum bir kişi alsaydık bari lan. Ben hep Barley'e odaklandığım için hayır Barley. Ha. Barley 10 saniye içinde Barley'i alamazsam benim adım artık Barkan. Sen de alalım. Sen de alırsam artık ismim normal. Aldım bak sen diye aldım. Ben aldım değil mi? Ben almışımdır. Kaybettik ama olsun, sen diye aldım. Senden 3'ümü aldım. Barley'i alamadım. Barley gitti. Tam Barley öldürecek sonra sen de öldürdü beni. Şero sen de. Evet. Yine bir soğuk videoyla karşınızdaydım. Şu an ben üşüyorum. Niyeyse üşüyorum. Bursa soğuk galiba. Neyse. Hemen hızlı hızlı kapanışımı yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün burada ben bye bye.